Habertürk.com'a hoş geldiniz. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve büyük yıkıma neden olan iki büyük depremin ardından Hatay'da da iki büyük deprem daha meydana geldi. Türkiye yaralarını sarmaya çalışırken 2 haftadır tek gündem bu büyük felaket maalesef. Dünyada da büyük yankı uyandırdı. Asrın felaketi olarak değerlendiriliyor. Onlarca ülkeden destek geldi. Hem insani hem maddi manevi anlamda. Bunlardan biri de Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Orada nasıl yankılandı? Bölgede neler yaşandı? Dışişleri Bakanı Blinken'ın bir ziyareti oldu bölgeye. Yine neler görüşüldü? Bunları konuşacağız. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok zor, çok ağır bir dönemden geçiyor Türkiye. Büyük bir felaket Kahramanmaraş'ta meydana gelen, son açıklanan rakama göre 42 bine yakın can kaybımız var. Onlarca ülkeden destek mesajları aldık, maddi manevi destekler aldık. Tabii oradaki çalışmalar da bir yandan devam ediyor. Dün gece de yine iki büyük deprem daha meydana geldi Hatay merkezli. Nasıl yankılandı? Siz ne dersiniz? Nasıl gördünüz kamuoyunda ve medyada ve siyasiler arasında?
Evet. Öncelikle başımız sağ olsun, geçmiş olsun diyoruz. Çok hakikaten ciddi ve üzücü bir felaketle karşı karşıya kaldık. Tabii Amerika'daki Türk toplumu da deprem olduktan sonra hemen yardım kampanyalarına başladı. Ve hala da devam ediyor. Hem maddi hem de erzak konusunda ciddi bir yoğun çaba var. Hem Washington'daki Türk Büyükelçiliği'nin liderliğinde hem de eyaletteki Türk derneklerinde hem de New York'ta Turkish Philanthropy Vakfı var. Yaklaşık 10 milyon dolarlık bir para topladı. Hala da devam ediyor. Türk toplumu olarak üzgünüz. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Tabii Biden yönetimi ne yaptığına gelirsek hemen depremin ardından Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan İbrahim Kalın'la bir telefon görüşmesi yaptı ve ABD'nin her anlamda destek vereceğini söyledi. Tabii ilk gün herkes anlamaya çalıştı. Yani depremin bu kadar ciddi boyutta olduğunu biz bile hani anlayamamıştık, kavrayamamıştık.
Boyutlarını değil mi? Evet.
Tabii ardından geçen 1-2 gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Başkan Biden aradı. Geçmiş olsun mesajında bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Blinken iki kere telefonla görüştü. Savunma Bakanları Austin ve Akar bir kere telefonla görüştü. Yani Amerika'dan ciddi şekilde destek ve taziye, geçmiş olsun mesajları geldi. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Blinken ile İç Güvenlik Bakanı Mayorkas Washington Büyükelçiliğine gelerek taziye defterini imzaladı. Başka üst düzeyde de resmi yetkileri gördük. Yani Washington Büyükelçiliğine gelerek destekte bulunduklarını gördük.
Evet.
Ve bunun sonucunda hemen 2-3 gün içinde ABD iki tane farklı 200'ün üzerinde arama kurtarma ekip üyesi yolladı.
Bunun içinde ciddi kurtarma için malzemeler, ona yakın köpek ve 85 milyon dolarlık hem Türkiye hem Suriye'ye maddi destek açıklamasında bulundu. Üstüne dün Dışişleri Bakanlığı 100 milyon dolarlık yeni bir maddi destek verileceğini açıkladı. Yani genel gördüğümüz ABD'nin ciddi şekilde samimi bir desteğini burada görüyoruz. Ankara'nın Amerikan Büyükelçisi Flake, İstanbul Başkonsolosu Julia Eadie da bu çabalarda sahada olduğunu görüyoruz ama sadece tabii Amerika değil, İsrail, kardeş Azerbaycan, 70'in üzerinde ülke canla başla hemen yanımıza geldi.
Evet. Evet. Evet, onlarca ülkeden destek var sağ olsunlar gerçekten. Peki gündem olarak kamuoyunda nasıl yankılanıyor? Medyada da hala yer buluyor mu? 2 haftadır bizim için başka bir gündem yok tabii.
Amerikan medyasında ilk hafta çok yoğun şekilde işlendi. Yani Amerikan medya kanallarının muhabir yolladıklarını gördük. 2-3 saatte bir gelişmeleri veren televizyon haberleri gördük. Amerikan medyasında yazılı basında çıkıyor her gün. Zaman zaman manşette olduğunu gördük. Tabii üzücü. Aynı şekilde de Amerika'daki Türk toplumunun desteklerini de haber yaptıklarını gördük. Amerikan hem ulusal hem de yerel medyanın ilgi ve şu anda hala haber yapılmaya devam ediyor Türkiye'deki bu konuyla ilgili.
Konuyla ilgili. Peki. Dün önceki gün ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın bir ziyareti oldu Türkiye'ye. Bu deprem vesilesiyle değildi değil mi? Planlanmış bir ziyaret miydi?
Şimdi resmi olmasa da Washington'da söylenen Ocak ayında bu ilk zaten Yunan medyasında çıkmıştı.
Evet.
Daha sonra da Biden yönetimine yakın düşünce kuruluş temsilcileri 19 Şubat'ta Türkiye'de olacağını Blinken'ın söylemişlerdi.
Evet.
O nedenle deprem için geldi demek yanlış olur. Ama tabii deprem dolayısıyla da Blinken Adana'daki İncirlik Üssü ve Hatay bölgesinde bir helikopter turu yaptığını gördük. Yani 2 günlük, 1,5 günlük Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türkiye ziyareti oldu.
Evet. Bakan Çavuşoğlu'yla görüştüler. Farklı konular da gündeme geldi mi? Tek konu deprem miydi? Önemli konular vardı iki ülke arasında. Ortak açıklamaları oldu, soru cevap bölümü oldu ama çok ilerleme var mı o başlıklarda? Nasıl değerlendirirsiniz siz o ortak basın açıklamasını, soru cevap bölümünü? Ufak bir gerilim de oldu sanki ama.
Şimdi tabii ikili ilişkilerde sorunlar ortada. Tabii Blinken'ın başlıklar hep konuştuğumuz konular.
Evet, hep konuştuğumuz başlıklar.
Dışişleri Bakanı Blinken deprem konusuna yaptıklarını açıkladıktan sonra tabii gözler F-16 konusu, Suriye'deki ABD ile Türkiye arasındaki anlaşmazlıklar, bilhassa ana gündemde Amerika'nın İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği ve Türkiye'nin ne bir pozisyonda duracağı ile ilgili ilk sorulan sorular da basın mensupları tarafından. Üç konuya da baktığımızda hiçbir ilerleme yok. Yani Biden yönetiminin F-16'ya desteği var ama kongrede sıkıntı var. Takvim veremiyorum dedi Dışişleri Bakanı Blinken. Destek çabalarımız devam edecek, kongreyle konuşuyoruz dedi. Ama Bakan Çavuşoğlu da biz kongrenin engelleyici değil destekleyici olmasını istiyoruz dedi. Suriye konusunda PKK, YPG konusunun ABD'nin desteği devam ediyor bu terör örgütlerine. Türkiye'nin DAEŞ'le mücadelesi vardı. ABD'de bunu öne sürerek hala bizi orada izliyor. Burada da toplantıda gördük.
Evet.
Ufak bir anlaşmazlığın olduğu çok net şekilde görüldü.
Çok net, evet.
Bu değişmeyecek, ifade edildi.
İfade edildi.
Bu Başkan Obama, Trump ve Biden'la devam eden ve edecek bir sorun. Yani yarayan bir kana. Ve İsveç-Finlandiya konusu burada ABD net şekilde artık iki ülke hazır diyor. Bakan Çavuşoğlu'nun açıklamalara baktığımızda İsveç'te sıkıntılar devam ediyor. Yani hemen bir onaylama ben göremiyorum. Ama Finlandiya konusunda bu bir ayla 3 ay arasında sürpriz bir gelişmeyle meclis evet diyebilir. Hani öyle bir açık kapı var. Ama Biden yönetimi iki ülkenin hazır olduğunu, Türkiye'nin artık bunu bekletmeden ivedilikle onaylanmasını istiyor. Burada da daha alınacak yol var. Şimdi üç ülke, İsveç, Finlandiya, Türkiye'nin bir yakın dönemde bir toplantısı olacak. Ama uzun bir dönem açıkçası bilhassa İsveç'te olan görüşmeler.
Uzun sürecek gibi. Peki bundan sonrasında Yunanistan'a geçti ABD Dışişleri Bakanı. Biraz böyle değerlendirmeler oldu. İki ülke arasında bir arabuluculuk hamlesi mi şeklinde. Katılır mısınız? Var mı böyle bir tarafı ziyaretin?
Tabii Biden yönetimi objektif ve tarafsız davranıyoruz diyor Türk-Yunan ilişkilerinde. Bunu Türkiye kabul etmiyor açıkçası. Blinken'ın Yunanistan ziyareti 4. Yunan-Amerikan stratejik platformu nedeniyle, yani askeri, ticari, ekonomi olmak üzere devam eden bir zirvenin devamı için gitmişti Blinken ve son 5 yıla baktığımızda bu sadece Biden yönetiminde değil, ABD Yunanistan'a, Güney Rum'a ciddi şekilde askeri desteğini arttırmış durumda. Türkiye ile mukayese ettiğimizde yani bunun çok objektif olduğunu söylemek yanlış olur.
Evet.
Hem rakamlar gösteriyor, hem kongredeki adımlar gösteriyor, hem Türk-Amerikan savunma sektöründeki sıkıntıların zaten gün yüzünde olduğu için de Yunanistan'la farkı görebiliyoruz. Ama en azından Blinken'ın deprem konusuyla Türk-Yunan halklarının daha da yakınlaşması, birlik mesajlarını vermesi bence olumluydu. Ama yine Amerika değil, Türkiye ile Yunanistan En üst düzeyde belki liderlerin bir araya gelerek şu anda hani Esad'la bir yakınlaşma süreci konuşuluyor.
Evet.
Belki Mitsotakis'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir araya gelmesi, bakanların daha çok görüşmesi ki Yunanistan Dışişleri Bakanı deprem bölgesindeydi Çavuşoğlu ile beraber. Bunlar güzel şeyler ama bilhassa güvenlik konusunda iki ülke arasında ciddi bir rekabet, güven sorunu ve bilhassa Yunan tarafında Türkiye'nin ezilmesi konusunda hem Batı'ya da Avrupa Birliği'ne hem de NATO'ya hem de ABD'de Yunanistan'ın ciddi bir baskısı olduğunu görüyoruz.
Evet. Yani deprem felaketi hakikaten 2 haftadır hani Türkiye'nin tamamen tek gündem konusu ve siyaset üstü bir konu. Dış politikada da öyle. Evet. Belki Dışişleri Bakanı Blinken'ın ziyareti de farklı konular gündeme gelmeyebilirdi diye de aklıma geldi benim, değil mi? Yani hani gündem devam etmeyebilirdi belki. Tek ziyaret vesilesi bu olabilirdi. Hatta ABD Başkanı Biden'ın bir ziyareti oldu Ukrayna'nın başkenti Kiev'e. Sürpriz ya da gizli bir ziyaretti, nasıl değerlendirirseniz. Yani gündem dışı tutulabilirdi aslında diğer konular bu kısa dönemde. Ne dersiniz, nasıl yorumlarsınız?
Tabii yani Blinken Türkiye'ye 2 yıldır gelmiyor. Yani aslında baktığınızda tarihi bir ziyaret.
Göreve geldiğinden beri denebilir.
Yani Biden yönetiminin en üst düzeyde 2 yıldan sonra yaptığı bir ziyaret.
Evet.
Ama geçmişe baktığımızda dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, Trump dönemindeki ilk Dışişleri Bakanı Rex Tillerson daha ilk 3 ayları dolmadan Türkiye'delerdi. Yani burada bir mesafenin olduğunu artık zamanı gelmişti.
Evet.
Tabii geldiğinde de haliyle deprem ana gündem olmasıyla beraber Ankara'da diğer ana sorunların konuşulması, bunun takibi ki Bakan Çavuşoğlu 18 Ocak'ta Washington'da görüştü. Bunun bir takip toplantısı olarak da yorumlayabiliriz.
Evet.
En azından ben şu anlamda hani pozitifim.
Evet.
Diyaloğun olması, ilişkilerin daha da gerginleşmemesi arasında bu mekanizmasının işlemesi açısından bence yine de böyle ziyaretler, görüşmeler önemli.
Evet. 99 depremiydi galiba, değil mi? O dönemin ABD Başkanı Clinton'ın bir ziyareti olmuştu deprem bölgesine. İlk böyle akla gelen görüntü bir bebekle görüntüsü vardı galiba.
Evet.
İnsanın ister istemez aklına geliyor tabii. Kiev ziyaretinin de mesajını kısaca değerlendirebilirsiniz. Buyurun.
Tabii gizli tutuldu. Gazetecilere ambargo kondu. Yani güvenlik nedeniyle zaten Polonya'dan Kiev'e de trenle Başkan Biden gitti. Hatta bugün de sabahleyin Ulusal Güvenlik Danışmanı resmi trenden verildi, servis edildi. Aslında Zelenski ile görüşeceği bekleniyordu ama bu Polonya sınırında bekleniyordu. Çünkü Biden'ın Polonya tarafına gelmesini şu anda da Polonya'da nedeni Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ilk birinci yıl dönümü nedeniyle hem yeni yaptırımların açıklayacak hem de bir 500 milyon dolarlık yeni Ukrayna'ya askeri paketi açıklayacak.
Yıl dönümü.
Yani Rusya'ya bir gözdağı Polonya sınırından idi. Tabii Kiev'de sürpriz ve güvenlik nedeniyle saklanan gezi önemliydi, sembolikti. Ukrayna halkına cesaret verici bir ziyaretti. Rusya'ya bir mesajdı ki aslında Rusya'da 2 saat önceden bilgilendirilmişti. Hani bir saldırı veya Biden'ın bir şey olmaması anlamında bilgilendirilerek aslında Kiev'e gidildi. Ama genele baktığımızda bence başarılı bir Kiev ziyareti olduğunu görüyoruz orada.
Peki. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak Sayın Çınar?
Tabii bu depremle ilgili şimdi İstanbul'da da herkesin sorusu deprem İstanbul'da olacak mı, ne olacak? İşte buradaki resmi kurumların daha ciddi yapılandırılması gibi birçok konu konuşuluyor. Benim hani en büyük gözlemim ve tavsiyem ki Amerika'daki deprem araştırma merkezleri de yakinen saniye saniye takip ettiler. Hem halkımızın bilinçlendirilmesi anlamında hem de buradaki işte AFAD dahil resmi kurumların Amerika'daki bu konuda tecrübe olan kurumlarla ortaklıkları, çalışmaları, eğitim almaları, birlikten kuvvet var. Arama kuvvet, kurtarma ekiplerinin her ülkeden geldiği gibi deprem bilinçlendirilmesi, deprem konusunda eğitim, yapı inşaat konusunda sadece Amerika değil uluslararası anlamda ciddi bir koordinasyon ve ortaklık bence çok iyi olur.
Aynen öyle.
Çünkü Profesör Naci Görür'ün de dediği gibi biz deprem bölgesinde yaşadığımız için bu sorun geçmeyecek.
Geçmeyecek. Aynen öyle.
O nedenle bu tedbirlerin alınmasında örnek olan ülkeler. Başta Amerika, yani Kaliforniya'da 7 şiddetinde depremler oluyor, bir ölü yok Kaliforniya'da. O nedenle bu yapıları iyi anlamak lazım. Neden can kaybı yok 7'nin üzerindeki şiddetlerde? Onun benim en büyük tavsiyem de son olarak.
Çok önemli bir tavsiye.
Evet.
Dediğiniz çok doğru. Deprem ülkesinde yaşıyoruz. Şöyle bir bakıldığında hani risk olmayan iller çok çok az, 4-5 ilden bahsedebiliriz ancak bu açıdan hem mevzuat değerlendirmesi uluslararası anlamda önlem tedbir alma açısından da söylediğiniz konu çok değerli. Böyle bir girişim olabilir mi ya da nasıl olabilir böyle bir girişimde tavsiyede bulunmak mesela gerekli kurumlara, kuruluşlara?
Yani tabii AFAD gibi devletin resmi kurumları Amerika'daki resmi kurumlarla hem ziyaretlerle hem de diyalogla bir ortaklık anlaşmaları yapabilirler.
Evet. Evet.
Bu bir, ama esas Bizdeki sorumluluk bence halkımızın bilinçlendirilmesi, işte özel sektör olmak üzere işte STK'lar, inşaat odaları, mimarlar odası, üniversiteler, Amerika'daki bu konuda çalışan üniversitelerle, kurumlarla ortaklıklar yapabilirler. Zaman zaman Amerikalı uzmanları çağırarak bilinçlendirme kampanyaları yapabilirler. Yani bu sadece devletimizin değil, STK'ların, Mimarlar Odası'nın, diğer inşaat sektöründe olan kurumların, üniversitelerin de elini taşın altına koyarak Amerika ile diğer işte Japonya ile böyle ortaklık anlaşmaları yapabilirler ki şu anda ana gündem bu. Uzun zamanda halkımız depremle ilgili her konuda da çok daha hassas olacağını görüyoruz. O nedenle önce eğitim ve bilinçlenme, bu inşaat mühendisinden mimarına, müteahhitine herkesin daha ciddi bir şekilde bunu dikkate alması ve örneklerle, Amerika'daki örnekleri de göz önüne alarak nasıl daha iyi bir yaşam, güvenlik sunabiliriz diye halkımıza çalışmaları lazım.
Böyle girişimlerde bulunursa belki önemli çalışma ve sonuçlar çıkabilir ortaya gerçekten. Biz 99 sonrasında da uzun süre konuştuk ama sonra yine unuttuk. Böyle bir periyot oluyor maalesef. Her olduğunda biz uzun süre konuşuyoruz. Diğer riskli bölgeleri ele alıyoruz. Fakat sonrasında her şey kaldığı yerden devam ediyor.
Unutmayın, evet.
İşte ne bileyim deprem yönetmeliklerine göre yapılamıyor filan. Müteahhit konusu biraz enteresan bizde. İşte 300 binin üzerinde eğer doğruysa bilgi, müteahhit söz konusu. Yabancı ülkelerde durum nasıl diye şöyle bir merak ettim ben. Pek muadili yok bu kavramın.
Evet.
Amerika'da nasıl şimdi merak ettim. Siz de söylediniz. Sonuçta işe alan inşaat mühendisini de pek çok konuda karar veren de müteahhit burada Türkiye'de. Nasıl Amerika'da nasıl?
Yani belli tabii inşaat firması ki Türkiye'den de yatırım yapanlar var. İşte belediyenin belli şartlarıyla izin alması, çok ciddi denetim var. Yani hatta birçok Türk firması Amerika'dan uzak duruyor.
Konu o zaten değil mi?
Çünkü inşaat yapmak, izin almak çok zor. Yani işte kapı mandalındaki pozisyon veya duruşuna kadar belediyenin ciddi denetimi oluyor. O nedenle Amerika güzel bir örnek. Bürokrasi çok fazla, çok hızlı şekilde hareket edemiyorsunuz ama belki de doğrusu bu. Dediğim gibi hani mevzuat dahil, Türkiye'nin belki yurt dışından belli uzmanlarla veya işte belediyelerle çalışarak da o sistemi anlaması da çok iyi olabilir.
Evet.
Yani bir futbolcunun müteahhit olması veya bir sanatçının daha sonra müteahhit olarak bina yapması kabul edilecek bir şey değil.
Evet.
Can emanet ediyorsunuz. Hem kamu güvenliği için de sıkıntılı.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir değişiklik ve mevzuat gerekli. Umarım Acı da olsa ders alırız toplum olarak ve
Umarız. Umarız. Bundan sonrası için hiç olmazsa, çünkü aktif fay hatlarının yoğun olduğu bir ülkedeyiz bölge bölge.
evet.
Söylediğiniz çok önemli. Kökünden sorunun çözümü için aslında daha sıkı mevzuatlar ve bunu da belki uluslararası istişarelerle ortaya çıkarmak ve çözmek önemli bir çözüm olabilir. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Varsa son eklemek istediklerinizi alabilirim Sayın Çınar.
Şimdilik tabii gündem deprem ama biz yine ilerleyen haftalarda artık ABD'nin gündemini takip edeceğiz ve paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet. Konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem, ardından Hatay merkezli yine iki büyük deprem. Türkiye'de gerçekten çok ciddi bir asrın felaketiyle karşı karşıyayız ve 2 hafta sonrasında yine çalışmalar bölgede sürerken, yaraları sarma çalışmaları da sürerken onlarca ülkeden maddi, manevi, insani destekler geldi. Amerika'da bu ülkelerden biriydi. Oradaki Türk toplumu başta olmak üzere. Bundan sonrasında nasıl önlemler alınmalı? Belki uluslararası anlamda farklı ülkelerde yine Amerika Birleşik Devletleri gibi şiddetli depremlerde nasıl yıkılmamasının sebepleri nelerdir? Nasıl düzenlenebilir mevzuatlar? Biraz bu konuları da ele aldık. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.